Malatya kayısıları aromasının dışında diri görüntüsüyle de dünyaca üne sahip. Peki bu kayısıları özel kılan nedir? Kayısı için iklim ve yetiştirme tarzı elbette önemli. Örneğin sulama yapılan suyun havuzlarda dinlendirilmiş olması bile verimi etkiliyor. Fakat burada verimi etkileyen bir başka unsur daha var. Ağaç çeşidi.
Malatya'da kayısı yetiştiriciliği iki çeşit üzerine daha çok e, kurulu ve bunlar Hacı Haliloğlu ve Kabaaşı kayısı çeşitlerimiz.
Birçok çeşit kayısı ağacı olmasına karşın Malatya'da ağırlıklı olarak iki kayısı ağacı çeşidi yetiştiriliyor. Hacı Haliloğlu ve Kaba Aşı. Peki bu iki çeşidin diğerlerinden farkı nedir?
Kabaaşı dediğimiz cinste meyveler daha iri, daha gösterişli. Yaş yemelikte de daha çok tercih edilen bir cinstir. Hacı Haliloğlu ise daha küçük, daha uzun ömürlü, uzun mesafeli yerlere hediyelik göndermekte daha dayanıklıdır.
Ayrıca bu